Potasyum sorbat E202 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Potasyum sorbat E202'nin maya ve küflere karşı etki mekanizması nasıldır? Potasyum sorbat E202, maya ve küflerin hücre zarından geçerek enzim sistemlerini inhibe eder. Özellikle fumaratı maleata dönüştüren fumaraz enzimini bloke eder. Bu durum hücresel solunumu engeller ve ATP üretimini durdurur. Ayrıca aldehit dehidrogenaz ve katalaz enzimlerini de inhibe eder. Hücre içi pH dengesini bozarak metabolizmayı sekteye uğratır. Asitli ortamda sorbik asite dönüşerek lipofilik özellik kazanır. Bu sayede hücre zarından daha kolay geçer ve etkinliği artar. Spor oluşumunu engelleyerek uzun vadeli koruma sağlar. Fungistatik etki göstererek çoğalmayı durdurur ancak fungisidal etki zayıftır. Özellikle Aspergillus, Penicillium ve Saccharomyces türlerine karşı etkilidir. Potasyum sorbat E202 ile ilgili tüm sorularınızı hammaddeler.com'da sizi bekleyen akıllı asistanınız Hambot'a 7/24 sorabilir ve anında yanıtlarınızı alabilirsiniz. Çığır açan teknolojimiz Hambot ile aradığınız her şeye saniyeler içinde ulaşın. Mutlaka deneyin.